Galatasaray Okan Buruk yönetiminde üst üste üçüncü kez şampiyonluk ipini göğüsledi ve yirmi beşinci şampiyonluğunu ilan etti. Tabi bunun yanında bir Türkiye Kupası daha ekledi. yirmi beşin hikayesini biz de sizler için derledik. Biraz eskiye, biraz günümüze göz atacağımız videomuz sizlerle. Kanala abone olup videoyu beğendiysek Bi Dolu Futbol başlıyor. Herkese keyifli seyirler. Sezon öncesi Galatasaray bir kaosun içindeydi. Taraftarın çok sevdiği Erden Timur'un zamansız ayrılışı camiayı tartışmalara, spekülasyonlara sürüklemişti. Ancak kaos dediğimiz bu kavram Galatasaray'ın alışık olduğu ve genlerinde olan bir durum. Başarı veya başarısızlık gözetmeksizin bu camia her sezon başı bir kaos yaratır ve o kaosta beslenir. Geçmişteki örneklere bakarak bu durumu rahatlıkla pekiştirebiliriz. iki bin altıda efsanesi Hagi'yi yuhlayarak gönderen Galatasaray akabinde Eric Gerets'le şampiyon oldu. Rijkaard'ın sekizinci bitirdiği sezonun ardından baştan aşağı yenilenen Galatasaray Fatih Terim önderliğinde şampiyon. iki bin on yedide işler yolunda giderken Tudor'un üstünde yaratılan kaos ve akabinde Fatih Hoca'nın takımı devralması ve yine şampiyonluk. Her yaratılan kaos ve her kaostan beslenen Galatasaray. Yani kaos eşittir Galatasaray. Sezon öncesi Norwich'ten Gabriel Sara'yı rekor bir bonservisle kadrosuna katan Sarı Kırmızılar Elias Jelert, Roland Sallai, İsmail Jakobs ve Fenerbahçe'den bedelsiz bir şekilde Michy Batshuayi'yi kadrosuna kattı. Geçen sezonu puan rekoru kırarak tamamlayan Sarı Kırmızılar da sezonun ilk maçı bir derbiye ve bir finale sahne olacaktı. sıfır üç sıfır sekiz iki bin yirmi dört tarihinde oynanan Süper Kupa finaline çıktıklarında kadro şu şekildeydi. Bu dizişe baktığımızda Kerem Köhn, Nelson ve Ziyech takımdan gönderildi. Berkan, Mertens ve Kaan sezonun geri kalanında rotasyon tamamladı. Yani yedi oyuncu sezon içinde kadrodaki yeri ve konumu değişti. Bunlara ek olarak Icardi'nin sakatlığı da önemliydi. Zira Arjantinli Galatasaray oyunu için büyük önem arz ediyordu. Yapılan Osimhen transferi Icardi-Osimhen hücum hattında beraber görev yapacakları anlamına geliyordu. Ancak Arjantinli'nin sakatlığı ve sezonu kapatması bütün takımın Osimhen üzerine kurulmasına sebep oldu. Videonun tam bu kısmında sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Osimhen ve Icardi beraber oynasalardı Galatasaray için daha mı iyi olurdu? Yorumlarda buluşalım. Cimbom sezonun ilk yarısı özelinde dört iki üç bir veya üç dört bir iki sistemlerini tercih etti. Şampiyonlar Ligi ön elemesinde Young Boys'a elenen Cimbom Avrupa dönüşü oynadığı maçlarda tabiri caizse farka gitti. Avrupa Ligi'nde ise P A O K'a üç atan Sarı Kırmızılar evinde Kasımpaşa'yı konuk etti. Galatasaray üç sıfır öne geçtiği maçta skoru koruyamadı ve doksan dakikanın sonunda tabelada üç üçlük eşitlik vardı. Kasımpaşa maçından sonra gerek ligde gerek Avrupa'da Antalyaspor maçı hariç Cimbom bütün maçlarını tek farklı kazanıyor. Kimi zaman üretemediği için, kimi zaman ise topun arkasına istekli bir şekilde geçemediği için, kimi zaman ise lig ve Avrupa'yı bir arada götürecek rotasyonu sağlayamadığı için. Cimbom'un Avrupa yürüyüşü tıpkı lig gibi dolu dizgin devam ediyordu. İngiliz devi Tottenham karşısında alınan üç ikilik galibiyet belki o günün şartlarında birçok görülmesi gereken problemi gölgede bıraktı.
İlk yarı tempolu başlasa da ikinci yarı Cimbom rakibine teslim oldu desek yeridir. İlk yarıda üstüne düşeni yapan bir takım sahadayken ikinci yarı takımın yorulması ve oyuncu değişiklikleriyle beraber rakibi maça ortak eden bir takım vardı. Bir takım oyuncu değişikliğini şu sebeplerle yapar. Takımın sistemsel ve formasyon değişikliği, bu tamamen işin taktik kısmı, sakatlık, hesapta olmayan faktör, yorgunluk. İşte tam bu sebeple oyuna giren Michy, Jelert, Kerem, Berkan, Ziyech ilk yarıdaki performansının yanına bile yaklaşamadılar. Sezon öncesi bonservisinde tam dokuz milyon euro ödenen Elias Jelert, sezonun devamında göstermiş olduğu performansla Galatasaray camiası için tam bir hayal kırıklığı oldu. Kerem Demirbay ve Berkan Kutlu için biçilen rol rotasyonun ötesine geçmedi. Michy'nin durumu farklı. Oynayamayacağı bir kulüpte mutsuz olma ve çevresini de olumsuz etkileme gibi bir yapısı var. Sezon öncesi Icardi'nin birinci alternatifi konumundayken Osimhen transferi Batshuayi'nin forma bulma şansını azaltacak olan faktörlerdendi. O da devre arası takımdan ayrılan bir diğer isim olmayı tercih etti. Dinamo Kiev, Rigas, Malmö ve A Z Alkmaar maçlarının da Cimbom için çok pozitif geçtiği söylenemez. Belki Okan Hoca'yı sezonun genelinde eleştireceğim tek faktör Avrupa Ligi'nde oluşturduğu karne. Devre arası sol bek ve sağ bek mevkilerine takviye yapan Cimbom, Frankowski ve Eren Elmalı'yı renklerine bağladı. Eyüpspor'dan Ahmet Kutucu'yu altı milyon euroya kadrosuna kattılar. Ahmet o gün şartlarında skor katkısı en yüksek olan yerli futbolcuydu. Orta sahaya yapılan Lemina hamlesi çoğu insan Torreira'ya alternatif olarak düşünebilir. Ancak Gabonlu orta saha Premier Lig temposuyla ve fiziksel kalitesiyle Süper Lig'in ikinci yarısına damga vurdu. Lemina'nın varlığı Torreira'yı daha skorer bir oyuncuya dönüştürdü. Genk'ten alınan Carlos Cuesta, Cimbom'un bu sezon yaptığı en başarısız transfer olarak göze çarpıyor. Son olarak dünyaca ünlü futbolcu Alvaro Morata. Burada Okan Hoca'ya bir parantez açmak lazım. Hoca belki de bu sezon taktik bilgisinin yanı sıra yıldız yönetimi işini de bence harika bir şekilde idare etti. Bir oynayıp bir oynamayan Morata Trabzon maçında seksen dörtte attığı golle matematiksel olarak bitmemiş olan ligin belki de fişini çekti. Galatasaray yönetimi elimizde üç tane forvet var. Morata'yı nerede oynatacağız soruları sormak yerine transferi yaptılar. Yönetimlerin işi transferleri gerçekleştirmektir. Nerede, nasıl, hangi şartlarda oynayacağına o takımda yeni transfere yer açmak da hocanın görevi. Galatasaray'da sezona damga vuran futbolcu şüphesiz ki Victor Osimhen. Mauro'nun sakatlık dolayısıyla sezonun büyük bir kısmını kaçırdığı sezonda Osimhen şüphesiz ki Arjantinli'nin yerini fazlasıyla doldurdu. Oynadığı bütün kulvarda toplamda otuz sekiz maça çıkan Nijeryalı otuz üç gol ve sekiz asistlik katkısıyla bu lig için ekstra özellikleri olduğunu kanıtladı. Şu an bonservisi için konuşulan rakam yetmiş beş milyon euro bandında. Osimhen Galatasaray'ı çok sevdi, Galatasaray da Osimhen'i. Nijeryalı golcü tercihini Cimbom'dan yana kullanırsa yönetim transferleri gerçekleştirmek adına şartları zorlayacak.
Brezilyalı'nın ilk transferi duyurulduğunda ödenen bonservis ücretine karşılık gelen futbolcunun background'unun daha parlak olması beklenir. İsminin bilinmemesi Sara'yı sezon öncesinde bir değerlendirme sürecinden geçirmedi. Ancak Sara Cimbom'a imza atmadan önce Norwich'te Championship'te oynadığı kırk altı maçta on üç gol ve on iki asistlik bir performans ortaya koydu. Bu performansı onu bu kadar değerli kıldı. Lemina transferine kadar sekiz numara bölgesini iyi götürdü. Ancak Lemina hamlesiyle on numaraya kaydırılınca sezon başı etkili performansı biraz gölgede kaldı. Yine de bence Galatasaray'ın etkili oyununda onun pres gücü ve tekniğinin önemi çok büyük. Bu ikiliyi beraber değerlendirmek istedim. İkisi de sezonda kritik haftalarda takımını ayakta tuttu. Gerek gol katkısı gerek savunmadaki sertlikleriyle ön plana çıktılar. Galatasaray'ın oyunu bu kadar ön alanda oynaması, bu kadar etkili olması bu ikilinin oyunu rakip sahaya yıkmasından kaynaklı. sekiz Süper Lig, beş Türkiye Kupası, altı Süper Kupa. Fernando Muslera, namı değer Nando. Nando'yu anlatmak anlamsız. Ne söylesek, ne yapsak hep biraz eksik kalacak. Çünkü Nando'nun Galatasaray'la kazanmış olduğu on dokuz kupa onun sportif başarısının bir göstergesi. Ancak taraftarlar için Muslera ismi onun döneminde kazanılan on dokuz kupadan çok daha fazlası. yirmi beş yaşında devraldığı Cimbom'un kalesine otuz sekiz yaşında belki de veda edecek. Belki diyorum çünkü bu ilişki için belirleyici bir faktör veya konuşulacak bir karar yok. Elleri küçük dediler, pozisyon bilgisi zayıf dediler, Taffarel ve Mondragon'la kıyaslanamaz dediler. Eleştirilerin üzerinden tam on dört yıl geçti, ortaya da on dokuz kupa sığdı. Galatasaray'dan bir Muslera geçti.